Kısacası 10 aydır küs olduğum bir arkadaşımla yanlışlıkla barıştık. Günaydın. Hayır, daha enerjik yapmam lazım. Günaydın. Şarkı söyleyerek mi girsem? Hayır. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden. Ha, ben Doğa. Kanalıma hoş geldiniz. Doğa ben. Severseniz abone olursunuz. Dövmem var. Bu dövmemi yaklaşık bir 5-6 video göstereceğim gibi gözüküyor. Bugün ablanız liseden mezun oluyor. Mezuniyet törenim var. Artık büyüdük. Bitti. Lise bitti. Şaka gibi çok hızlı geçtim. Ona hazırlanacağım. Ne giyeceğim falan belli. Spoiler vermek istemiyorum ama başlıktan anlarsınız diye düşünüyorum. Mezuniyet törenine pantolonla gideceğim ve hani kimse pantolon giymiyor. Ablanız maskülen giyinmek istiyor. Ama tabii ki altıma topuklumu giyeceğim. Topuklu giymeyin dediler ama giyeceğim. Muhtemelen mezuniyet töreninde tek topuklu ve pantolon giyen kız ben olacağım. Evet, evet. Vallahi billahi mezun oluyoruz ya. 5 saat falan var ama bugün bir de dışarı çıkıp bir şeyler alacağım. Halletmem gereken işlerim var. Bir de kargom gelmiş. Bakalım güzel mi? Bikini üstüne giyilmelik paraya mı denir? Paraya mı denir? Ne deniyor vallahi bilmiyorum ama ondan söylemiştim. En sevdiğim rengin ne olduğunu tahmin edebilirsiniz bence artık. Bakar mısınız? Bayağı hoş. Burada da ipleri var. Abi çok hoş! Linkini koyarım aşağı. Trendyol'dan aldım. Bayağı hoş. Kabul edin, bayağı. Bakın. Görüyor musunuz? Lisenin yarısına gitmedim. Olsun. Hiç sevmezdim okulu. Hiç. Hani nefret ediyorum okuldan. İçten bir nefret ama. Mezuniyet balosuna da gitmiyorum ayrıca. After party'ye gideceğim. Yani öğretmenlerin ve ailelerin olduğu ortam beni daraltıyor be. Buna gideyim diye gidiyorum. Yani bu tören hani oturacağız. Doğa Nurşen tebrikler. Hani alın al sana diploma gibisinden olana gidiyorum da baloya zaten elbise bul falan filan. Onlarla mı uğraşacağım oğlum? Pantolon giyeceğim yani mesela bu törene. Ama after party'de ortalığı yıkacağım. After party nerede, ne zaman hiçbir fikrim yok.
Ama after party bekliyorum ben. Day and night. Değil mi Tokyo? Tokyo! Ya bir 5 dakikalığına evden çıkayım dedim. O da annemin isteği üzerine. Annem dedi ki bana işte beyaz etek giyeceğim törenine. O yüzden gözükmeyen bir kilot al diye Penti'ye gideyim dedim. Hani kombinim tahmin edebiliyorsunuz benim nasıl bir kombinle dışarı çıkacağım. Hani böyle bir yere gitmiyorsam, öylesine bir şey almaya çıkıyorsam. Pijama, ayağımda terlik, mavi oje var bir de ayağımda. Yani kötü duruyor. Gittim Penti'ye. Yani kısacası göte benziyorum. Zaten makyajsızım, onu geçtim. Hani kombinim, tipim, gözümü daha yeni açtım. Hani yeni uyandım falan. Gözümü yeni açtığım için de böyle tam da konuşma şeyinde de değildim. O yüzden kaba gözükmedim tabii ki ama hani normalde daha çok sohbet ederim ama bugün bir konuşamadım sizle, özür dilerim. Ama iki kişi benimle fotoğraf çekinmek istedi. Bir de Pente'de de herkes bana bakıyor. Hani şey bakışı, bu kız kim? Neyine bununla fotoğraf çekiniyorlar? Bakışı çok geliyordu. Klasik. Anne doluydu çünkü Pente'ye gittim yani. İşte iki kız vardı, ikisi tanıdı beni. Bir tanesi şey yaptı, seni biliyorum. <laughs> Evet, makyaj ve saçımı yaptım. Saçımı direkt düzleştirdim. Makyajım da normalden bir yani full kalem çekmedim. Bir de buraya parlak koydum. Bir de alta kahverengi bir şeyler sürdüm. Ben de bilmiyorum. Kendi çapımda bir şeyler yaptım işte. Şimdi giyineceğim. Yarım saate falan okulda olmam lazım. Yürüme mesafesi okul zaten bana. Bir de küpe falan takacağım. Ne takacağım ben de bilmiyorum. Dudaklarım bu arada yine beyaz olmasının sebebi hametan var. Neyse galiba metal takı, yani gümüş rengi takı takacağım. Göreceğiz. Evet, inci mi denir buna? Bu küpelerden takmaya karar verdim. Şöyle böyle bir şey aldım. Abi de yüzük takacaktım. Yüzüğüm nerede benim? Şöyle bir yüzük taktım, yani iki tane. Bu desen. Şimdi size hemen kombin gösteriyorum. Belli oluyor mu? Hiçbir fikrim yok. Ama böyle bir pantolonumsu bir şey giydim. Altına bunları giyiyorum. Bu çanta rugan. Galiba ne deniyorsa artık. Vallahi ben de bilmiyorum. Böyleyiz yani. Şimdi çıkıyorum evden. Scooter'la gideceğim.
Bu sene mezun oluyorum.
Lara'cığım kombinini göster bize.
Arkadaşlar topuklu yani şey almaya, diplomamızı biz almaya gideceğiz.
Çok konuşuyor.
Tık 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 diye merdivene denerken düşersem diye bunu giydim.
Evet.
Yoksa boyum 1.50 olduğu için topuklu giyecektim. Hatta bayağı uzun bir topuklu giyecektim.
<laughs> Ama ben giymedim. Ben yine giydim. Bu da Elif Turan, bu şey ezik olan. Giymiş anneannesinin cenazesine gidecek kombin. <laughs> Kombinini göster.
Böyleyiz. Güzel miyim? Ya yeter sen de beynim Şov yapıyor.
Ne diyor? Bir zahmet.
Şov yapıyor. Görün.
Yapacağım yani. Bu da kameralar oynuyor her zamanki gibi.
Ne alakası var ki?
Siz ayakkabı piştisi mi oldunuz?
Benimki daha güzel. Benimki daha güzel.
Ortama hocalara zoomlasam sizce telif yer miyim? Oğlum ne kadar leş bir ortam, nefret ediyorum okuldan ha. Zeynep Kırım kepçe kulak ezik olduğu için.
Zeynep Kırım kulağını kesme vlog geliyor.
Kepçe değilsin de çıkıyor yani. Nasıl?
Biraz büyük olabilir.
Hayır, şapkayı çok şey yapmışsındır. Aşağı çekmişsindir. Dönemimizin grubu Defne var. Konuşmasını da yapacak. Ha. Ne yapayım?
Dur.
Abi kulağım görünüyor ya.
Abi başka seçeneğimiz yok.
Sen kulağımı şey yapma lan. Göker Hoca bakıyor, Göker Hoca bakıyor.
Kim o? Korkutmayın beni oğlum.
Göker Hoca bakıyor. Nasıl görünüyorum? Arkadaşlar benim boyum çok kısa bu arada.
Yok be.
Biraz geriye mi gitti?
Ben topuklu giyiyorum diye öyle. Oğlum ortama bak. Bu ne ya?
Niye biz gidiyoruz?
Ne bileyim o. Aa bir dakika, ödül verecek bugün.
Alacağını mı düşünüyorsun?
Zeynep'le ikimiz de şu an pes ettik. Ayakkabıları çıkardık ve mezuniyet after party. After party. <laughs> After party ne zaman? Çarşamba değil mi? Orada koparız bir saat.
Geliyor musun?
Gelirim. Sizi gibi.
Ecelimizi görelim mi?
Arkadaşlar okulumuz son bir defa, yemin ediyorum okulumuzu son bir defa çıplak ayak geziyoruz.
Okulun çatısı aşağıda. Niye böyle?
Aa. Bayağıdır görmüyorum burayı bu arada. Gerçekten bir romantik oldu yani son bir kere okulumuzu çıplak ayak gezmemiz.
Hani insanlar düğünden sonra böyle çıplak ayakla koşturuyor.
Evet evet. Hisar okulları exclusive. Oha lan. Zeynep ananı. Ben şimdi eve gideceğim. Oradan meydana gideceğiz. Meydanda Eylül'ün sitesi olduğu için bu akşam muhtemelen Eylül'lerde kalacağım. Kameramı ben evde unutmuşum. Bu nedenle hiç o ortamı çekemedim. Mezuniyetten sonra bütün dönem olarak gittik ve böyle minik parti gibi bir şey vardı ama asıl after party çarşamba günü. Bu arada 10 aydır küs oldum arkadaşımla.
He, ben de onu diyecektim.
Kısacası 10 aydır küs olduğum bir arkadaşımla yanlışlıkla barıştık. Makyajımızı sileceğiz falan filan. Sonra uyuyacağız artık yavaştan. Selam arkadaşlar. Şimdi bugün günlerden çarşamba ve bugün işte mezuniyetin after partisi var. Dönemce düzenlediğimiz, okulun çok bir alakası olmadığı dönemce düzenlediğimiz bir parti gibi bir şey var. Şimdi bugün onun sabahı. Giyeceğim her şey belli, bütün kombinim belli. Sadece topuklu ayakkabı giysem mi giymesem mi diye düşünüyorum. Çünkü hani parti yani. O kadar hoppa hoppa olacağımız için ayaklarımın ağrımasını riske atayım mı diye düşünüyorum. Kararsızım. Neyse şimdi başta bir Eylül'lere gideceğim. Çünkü bütün makyaj malzemelerimi Eylül'de unutmuşum. 4'te falan çıkarım diye düşünüyorum. Ben de bilmiyorum tam programı. Ama programlık şu anlık öyle yani. Eylül'lere bir gideceğim. Biraz onunla zaman geçireceğim. Kombinimi göstereyim size, şu anki kombinim yani. Her yere giydiğim bu kotum. Bir de böyle bir üst buldum. Bu body değil aslında. Bu direkt böyle bir tişört. Dar bayağı. Direkt giyeyim dedim. Ben de bilmiyorum nereden. Annemin direkt çamaşırlarının arasından buldum. Çıkıyorum şimdi evden. Görüşürüz. Ablanız hazır. Makyajımı böyle yaptım. Göz altlarıma kırmızı sürdüm çünkü elbisem bu renk. Şimdi elbiseyi full göstereyim size. Topuklu giymemeye karar verdim çünkü kızlarla konuştum ve onlar giymeyeceğim ben de. Çünkü gerçekten hani ölürüz topukluyla. Elbisem böyle. Görüyorsunuz değil mi? Altıma da beyaz Converse giyeceğim galiba. Linkini bırakırım size aşağıya. Şimdi yavaştan çıkıyorum artık evden. Saat 5 falan. Biraz geç kaldık ama şey geç kalışı.
Süsleniyordum. Geç kalışı yani. Öyle saçıma da hiçbir şey yapmadım. Doğal saçımla gidiyorum. Hiç uğraşamadım yani özel bir şey yapmaya.
Ben Elif.
Merhaba. Benim biraz sesim kısık. Biraz bağırdık. Ama iyiyiz yani yine de.
Çok iyiyiz.
Geç kaldık.
Ne kadar?
Yollardayız. Cidden abi hani 5'te başlıyordu.
Bir saatimiz var.
Şu an saat 6'ya geliyor. Biz daha yeni çıktık ve bir saat yolumuz var daha.
Kıyafetlerimizi göster.
Ya benimki şu an pek belli olmuyor ama böyle sırtım burada açık böyle siyah bir elbise giyiyorum. Sen
Ben de böyle bir elbise giyiyorum.
Doğada Trendyol'dan aldı.
Doğa için
Trendyol Milla.
Trendyol Miller kırmızı saten elbise bayağı güzel.
sponsor. Doğru.
Bugün eğlenecek miyiz?
Çok bütün ortamı ben hareketlendireceğim.
Evet. Ha.
Bilerek topuklu giymedim bütün ortamı hareketlendireyim diye.
<laughs> Abi Doğa zaten her zaman öyle.
Peki bu akşam gözün kime düştü? Bu akşam gözün kime?
Her zaman.
Kıyafetimi göstereyim.
İzlettim.
Kolyemi takmayı unuttum ya.
Evet. Sen görmedin.
Bu tayfa haftaya salı günü lise rezilliklerimizi anlatacağız. Videoyu izleyin.
Ben haber.
Gidiyoruz. Tabii ki geç kaldık.
Doğa bak. Doğa Hisar Okulları maskesi mi takıyorsun?
Bunlar yüzünden geç. Tabii oğlum, ben sadece Hisarlıyım bu dünyada.
Evet, Doğa'nın vlogu. Şimdi size ortam gösteriyorum.
Abi başladı mı emin miyiz?
Evet bak, recording diyor.
Herkes ünlü oldu. Herkes ünlü oldu.
Ama Hisarlılar sizi ünlü yaptık, değerimizi bilin. Bir şey demek ister misin Doğa'nın vloguna?
Tebrikler Doğa.
Doğa'yı seviyoruz. Buradan bir shout out Doğa'ya. İyi ki varsın, iyi ki arkadaşımızsın. Hayatta bol şans.
Biz gidiyoruz.
Bye.
Şimdi geldik, şu an Ruby Ortaköy'deyiz. Hemen ortamı gösteriyorum. İris.
Evet arkadaşlar. Diyoruz, mezun olduk.
Hakikaten ha. Ama kimse şu anda kopma moduna girmedi maalesef.
Girecekler, girecekler.
Evet, az kaldı.
Bence zaten onda da bitmeyecek bu arada.
Abi bitecek, 9'da kapanacak diyorlar.
Kapanmayacak.
Yemin ediyorum bitecek diyorlar.
Ben halledeceğim. Burayı ben satın alacağım.
Parti yavaştan sönmeye başladı. Saat 9'a geliyor. Herkes yavaştan dağılıyor gibi gözüküyor.
Kamerayı kapa.
Ne?
Kamerayı kapa, bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Söyleyemem.
Şimdi taksiye bindik, mekana geri dönüyoruz.
Meydana gidiyoruz.
Göktürk. Herkes Göktürk'e döndürüyoruz oğlum. Kral hareket bu arada. Bartu selam söyle.
Evet.
Bartu benim annemin en yakın arkadaşının oğlu. Eskiden de bizim okuldaydı. O yüzden o da geldi.
Cidden mi? En yakın arkadaşlar ya.
BFF'ler annemin annesiyle.
Oha çok iyi.
Ama rahatsız edici bir şekilde yani.
Cidden gereksiz fazla yakınlar.
O derece.
Saat şu an 2'ye geliyor ve hani kimse hala dağılmadı. Ama ben yarın erken kalkıp Anadolu yakasına geçeceğim. Bu nedenle eve gidiyorum. Vlogu da burada kapatayım dedim. Mezuniyet böyleydi. Her şeyi çekemedim. Çünkü annem izliyor falan. Hayır, şaka yapıyorum anne. Kötü bir şey yapmıyoruz. Bu kadardı. Mezun olduk, bitti. Salı günü lise arkadaşlarımla koyacağım lise anılarımız videosunu kaçırmayın. Öpüyorum sizi. Her salı ve cuma 6'da yeni video. Görüşürüz.